Merhaba sevgili dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, bu videomuzda sizlerle e, çok fazla ortada dolanmayan bir örneği yapacağım. E, go to komutunu bir e, iki önceki videoda sanırım işlemiştik. E, şimdi go to komutuyla alakalı önemli nokta şu, e, istediğimiz yere geri dönmemizi sağlıyor. Şimdi e, biz ekrana while for döngüsü gibi döngüleri kullanmadan e, birden n'e kadar olan sayıların e, yazdırılmasını goto komutuyla yapmaya çalışacağız bu videoda. E, dilerseniz bir kütüphanelerimizi e, dahil edelim. Standart input output nokta h'ımızı ve e, yine include standard library nokta h'ımızı kütüphanemizi dahil ettik. Şimdi e, int main diyelim. E, küme parantezimizi de açalım. Şuraya da return return sıfır diyelim. Şöyle de kapatalım. Tamam. Şimdi öncelikle e, kullanıcıdan bir sayı alacağız. E, şöyle yapalım onu da. Integer sayı e, bir diyelim. Tamam mı? Virgül sayı iki e, eşittir sıfır diyelim. Şöyle bir açalım. Şimdi printf lütfen ee, şöyle diyelim, sıfırdan n'e kadar kadar e, olan n'e kadar olan sayıları sayıları ekrana yazdıran program program. Şöyle yapalım. Ya da şöyle e, çizgilerimizi şöyle yapalım mı? Yakışıklı bir iki üç dört beş diyelim buradan. bir iki üç dört beş diyelim. Şimdi e, buraya bir ters slash n'imi koyayım. Yeni satıra geçsin. Tamam mı? E, noktalı virgülümü koydum. Printf lütfen lütfen bir n değeri giriniz diyelim karşı tarafa. Noktalı virgülümü koydum. Scanf ile e, yüzde yüzde d virgül sayı biri sayı biri e, kodladık. Sayı bir dediğimiz şey buradaki n değerimiz. E, sayı iki eşittir sıfır dediğimizde de şuna sayı iki demeyelim, sıfır diyelim.
Yani sayı iki kalsın. Bu da sıfırdan başlayacak. E, döngüyü böyle sağlayacak. Bakalım şimdi. E, dönülen nokta. Şuraya da bir hmm, dönüş noktası diyelim. Dönüş noktası. İki nokta üst üste. Şimdi devamında nasıl bir şey yazabiliriz biz e, buraya sağla, dönüşü sağlaması için? Şimdi burada ne yapabilir? E, şöyle bir şey yapabilir değil mi? Sayı ikiyi sayı iki artı bir olarak buraya yazabilir arkadaşlar, değil mi? Tamamdır. Ve şunu diyelim. If e, sayı iki sayı iki e, küçüktür sayı birden. Şöyle bir bakalım ise aynen sayı iki sayı birden küçük olduğu sürece yazdır. Tamam mı? O şekilde düşünün. E, ise şöyle küme parantezimi alayım. E, ne yapalım? Go to dönüş noktası diyelim. Şöyle bir bakalım isterseniz. E, komutumuz ne alemde olacak? E, go to örneği diye bundan not alalım. Şimdi lütfen e, sıfırdan n'e kadar olan sayıları ekrana yazdıran program dedi. Açtı böyle. E, lütfen bir n değeri giriniz demiş. N değerimize biz bir on diyelim mesela. E, bakın bir hata verdi. Bakalım hatamız nerede? Her zaman unuttuğumuz gibi ampersantı unuttuk. Ben zaten bir hata geldiği anda direkt oraya bakıyorum. Çünkü genelde orada hata yapmış oluyorum. Şuraya bir on dedik. E, bir daha hata geldi. Bakalım şöyle. Evet. Ha, şimdi şöyle e, biz sayıyı aldık da sayıyı yazdırmadık. Yani öyle bir durum söz konusu oldu. E, bunu da bir yazdıralım. Şöyle de yapalım onu. Şöyle yapalım. Printf sayı iki e, yok böyle demeyelim. Yüzde D vir, yüzde D e, ters slash n alt alta yazdırsın. Tamam mı? E, virgül sayı iki diyelim. Şöyle yapsak acaba olacak mı? Bir bakalım. Sevgili dostlar. on dedik. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on dedi arkadaşlar. Peki biz bunu alıp şuraya yazsaydık ne olacaktı? Bekle.
Şöyle C T R L X diyelim. Şöyle yapalım. Şuraya yazsaydık ne olacaktı? Bir de ona, ona bakalım. Bakın on gir, on girdim yine. Bu sefer sıfırdan başlattı. dokuza kadar gitti. Neden? Şimdi geldi programımız. E, sayıları tanımladı. Okey. Program bunu RAM'ine kaydetti. Sonra bunu okudu. Tamam, okey. E, lütfen bir n değeri giriniz dedi ve bu n değerini karşı taraftan aldı. Geldi burada dönüş noktasına. İlk başta printf. Şimdi ilk başta sayı ikiyi bir yazdırdı. Sayı iki ilk başta sıfırdı zaten, değil mi? Bunu yazdırdı. E, sonrasında geldi sayı ikiyi bir artırdı ve sayı ikiyi bir olarak yazdı. Aşağıya geldi. Sayı iki ne? bir. bir. E, bizim on değerimizden küçük mü? Doğru. Go to dönüş noktası. Dönüş noktasına geldi. Sonra sayı ikiyi yazdırdı. Yani biri. Şurada arttırmıştık ya. Sonrasında geldi buraya tekrar bir artırdı. iki oldu. Böyle böyle gitti. Peki niye biri sıfırdan biri birden başladı? Mesela bunu alıp şuraya yazsaydık. Bakın burada ne oldu? Geldi burada sayı biri e, karşı taraftan aldı. Sayı ikiyi, sayı iki sıfırdı ilk başta. bir artırdı ve bu böyle yazdı. Hani e, ilk başta artışı yaptı, sonra yazdırdı. Diğerinde yazdırdı, sonra artış yaptı. Sayı iki artı artı da diyebilirsiniz bu arada. Tamam mı? Sayı iki artı artı. Şöyle yapsak ne olacak? Bir bakalım. on diyelim. Gördüğünüz gibi yine aynı işlemi yaptırmış oldu. Artı artı da diyebilirsiniz. Ee, şöyle de diyebilirsiniz. Ee, artı eşittir. Sanırım böyleydi. Şöyle dediğimizde de yine aynı şekilde yazdırdığımız kodu yazdırmış oldu arkadaşlar. Tamam mı? İki şekilde de e, yapabilmeniz mümkün. Artı artı dediğinizde bir artırıyor. Artı eşittir bir, artı eşittir iki de diyebilirsiniz bu arada. iki iki artırır. Bak on yazdık. iki, dört, altı, sekiz, on. onu yazdırdı. Tamam mı? Bu şekilde söyleyebilmemiz mümkün arkadaşlar. Umarım anlaşılır olmuştur. Birçok farklı şeye burada değinmeye çalışıyorum. Ki e, konu anlatımları sonra gelecek. En azından şu süreçte birazcık sizin e, kafanızdaki soru işaretlerini gidereyim istiyorum. E, o zaman görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.